Hazırız. Şu an Kayseri'de iç hatlara geldik. Buradan İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'na gideceğiz. Oradan da Stutgart. Hadi devam edelim. Havaalanı giriş noktasından geçiş yaptık. Şimdi burada bagajlarımızı vereceğiz. Biletlerimizi de aldık.
Pasaportlarımızı da aldık.
Pasaportlarımız, biletlerimizi aldık. Şu an İstanbul için beklemedeyiz. Teşekkür ederiz. Sağ olun. İyi günler. Sağ olun. İstanbul'da hava bayağı kötü. Yağışlı ve soğuk. Sabiha Gökçen Havalimanı'na iniş yaptık. Şimdi dış hatlar için devam ediyoruz. Değil mi Göktuğ? Göktuğ biraz uçaktan korktu.
Ya bunu haberlere çıkartırlarsa
<laughs> Video, videoya atayım mı bunu? Göktuğ biraz uçaktan korktu.
bak bunu
Şimdi dış hatlara doğru devam ediyoruz. Şimdi Sabiha Gökçen'de üst kata çıktık. Buradan dış hatlar tarafına geçiş yapacağız. Orada uçağın kalkış saatini bekleyeceğiz. Zaten çok da yok gibi, arada şu an için iki saat var. Yok yok. Valizler de zaten direkt transit geçecek. Devam edelim. Karşıda dış hatlar giden yolcu tarafından geçiş yapacağız. O yüzden pasaportlarımızı da hazırlayalım. Karşıda data free var. Oraya bir giriş yapacağız. Türk vatandaşları bu taraftanmış. Tekrar bu tarafa döndük. Şimdi buradan pasaport kontrolüne doğru devam ediyoruz.
İkinci güvenlik noktasından da geçip Data Free'ye geldik. Şimdi bakalım burada ürünlerin fiyatı nasıl? Alınabilecek şeyler var mı? Onları göreceğiz. yirmi euro diyor. Calvin Klein
Calvin Klein yirmi
yirmi çarpı üç. Bunu artık <laughs> sürekli yapacağız herhalde. üç kere iki altı yüz, yedi yüz falan da işte küsürüyle altı yüz elli falan gibi bir şey ya. Sigaralar ne kadar mesela? Oo, kartonu yetmiş sekiz seksen euro desen sekiz kere üç yirmi dört, iki bin dört yüz lira.
Belki yurt dışı.
Ha, bu üç kartonmuş, pardon. üç kartonun fiyatı. Turkish Delight. Turkish Delight'ların fiyatı burada yirmi beş euro. Vay vay vay. Almanya'ya gittiğimde yine marketlerde e, Türkiye ve oranın fiyatlarını karşılaştırdığım bir video çekeceğim inşallah. Burada böyle bir bakıyoruz. Uygun olan şeyleri dönüşte alacağız.
Lego harcamak için yap.
Evet, burada çikolata kısmına geldik.
Şey yirmi euro. Toblerone.
Toblerone mu?
Çikolatayı Almanya'da alalım daha iyi.
Bence de orada alalım. Ömründe ilk defa Data Free'ye giren masum köylü. Mentos, vay, sekiz buçuk euroymuş. Fiyatı üstünde mi yazıyor?
Bir dakika, şundan almıştım ben.
Çikolatalardan sonra tekrar parfümlere döndük. iki yüz milim değil mi? iki yüz milimi kırk euro. Ne yapar? dört kere üç on iki, bin iki yüz, bin üç yüz euro falan gibi bir şey yapacak. bin üç yüz T L gibi bir şey. Evet, uygun değil mi? Uygun. Güzel. Dönüşte bunlardan bakıp alalım. Tester var mı? Şu tester mı? Tester değil mi şu? Deneyelim tester'ı. Kameraya da geldi. Hiç dikkat etmedik. Kadın mı erkek mi? Paldır küldür sıktık. Devam ediyoruz mağazaları gezmeye. Uçak saatine daha var. D N R'a geldik. Burada acaba ne kadar mesela? Göktuğ, Legolara bakalım.
Oy.
yirmi euroymuş.
yirmi euro böyle büyük euro.
O ne? Tıraş makinesi mi? on dokuz euro. Türkiye'de de zaten yani bu paralara var. Türkiye derken zaten hala şu an Türkiye topraklarındayız.
Yani dışarıda da o paraya bulunabiliyor. Zamanımız olduğu için şu an yeme içme katına geldik. Devam ediyoruz. Sandviç iki yüz elli, kol böreği iki yüz, su böreği yüz doksan diye gidiyor. Gözleme iki yüz altmış. Mado'ya bakalım. Mado euro üzerinden satış yapıyor burada. Evet, uçağımızı beklerken burada oturduk. Şimdi Elif burada bir kahve içiyor. yüz elli T L verdik buna.
Ma maca ne ya?
Göktuğ bir şey istemiyor. Değil mi?
Maca ne? Maca ne?
Ben de uçaktaki sandviçimi yiyorum. Hatta Göktuğ'unkini yiyorum. Stutgart uçağına binmek için tekrar kapıya geldik. Buradan otobüse binip uçağa geçiş yapacağız. Şu an iki saattir havadayız. Sıkılmaya başladım artık. Bir elli dakika daha gideceğiz gösteriyor. dört yüz seksen beş kilometre varmış. Dışarıda sıcaklık eksi elli dokuz derece. on bir bin beş yüz yetmiş bir metre yükseklikteyiz ve saatte yedi yüz yetmiş altı kilometre hızla ilerliyoruz. Şöyle dışarıdan bir göstereyim bakalım. Sıkı tutun Göktuğ. Evet, tekerler yere değdi. Yumuşak bir iniş yaptık.
Evet, Stutgart Havalimanı'na iniş yaptık. Amcamla da buluştuk. Şimdi arabaya doğru gidiyoruz.
Şu an itibariyle hız sınırı yok. Aynen, şu anda yok.
Evet, bugün Avusturya Bodensee'ye geldik. Burada geziyoruz. Değil mi Göktuğ?
Yes sir.
Yağmurlu bir günde ama çok ıslatmıyor. Çok soğuk da değil hava. Şöyle kenara doğru gelip manzarayı bir göstereyim.
Ben de
Çok güzel. Birkaç ülkenin birleşim noktası. Bir taraf Almanya, bir taraf İsviçre, Avusturya. Diğer arka tarafta da Liechtenstein varmış. Çok hoşumuza gitti burası. Hava kapalı ve yağmurlu olmasına rağmen keyif alıyoruz. Güzel.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things.